Merhaba kanalımın takipçileri, Detektive Medios, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. İzlemeyi severim. Barış Baktaş ile Yağmur Yüksel ilişkisinin büyük sırrı ortaya çıktı. Bu aşk sadece kalpleri değil, geleceği de birleştiriyor. Devrim yaratacak yeni bir etkinlik. Gündem yakından takip edilen Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel çiftiyle yaşandı. Dergi dünyasından ve sosyal ağlardaki hareketleri yakından takip edilen isimler. BT. Uzun zamandır kamuoyunun ilgiyle takip ettiği aşk hikayesi, bunun gerçek olmadığını gösteriyor. Basit bir bağlantı gibi gözükse de, çok daha derin bir bağlantının işaretlerini taşıyor. Ve şimdi, bir gerçek. Gizli tutulan ortaya çıktı, bu çiftin kalpleri birleşmekte kalmadı. Ama aynı zamanda geleceğe dair hayalleri ve planları da. Aşkın sessiz yolculuğu. Başlangıçları çok daha eskiydi Barış Baktaş-Yağmur ilişkisi. Yüksel'in geçmişi pek çok kişinin sandığından çok daha eskilere dayanıyor. Yolları kesişen ikili. Aynı projede yer alan ikilinin arasındaki dostluk, zamanla güçlü bir bağa dönüştü. Bu yakınlık, sahne arkasında ve hayranların görmediği anlarda büyüyen, yıllar içinde derin bir aşka dönüştü. Ancak bu konunun asıl noktası, ilişki sadece romantik değildi, güven, saygı ve karşılıklı destek bu dönüşümü sağladı. Ebedi bir birliktelikte aşk. Kamuoyundan uzak, kalbe yakın. Barış ve Yağmur'un ilişkilerini gözlerden uzak yaşamayı tercih etmeleri, onları duygularını içtenlikle ve doğallıkla ifade edebilmeleri. Her ne kadar sık görünmeseler de, medyada ara sıra dağıtılan basit ama anlamlı görseller, sosyal ağlar, aralarındaki bağlantının derinliğini yansıtıyordu. Bu gizlilik onların aşkını yaptı. Daha da değerli hale gelmiş ve ilişkilerini dış etkenlerden koruyan bir kalkan görevi görmüştür. Büyük sır ortaya çıktı, iş ortaklığıyla taçlanan bir ittifak. Son günlerde ortaya çıkan şaşırtıcı bir gelişme, çiftin bir ilişki yaşadığını ortaya koydu. Sadece duygusal değil, aynı zamanda profesyonel anlamda da sağlam ilişkiler. Evet, Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel.
gizli bir iş ortaklığı sürdürün. Detayları henüz netleşmeyen bu proje ile çift, kamuoyuna sadece gönüllerini değil, hayallerini de birleştirdi. Yakınlarının ifadesine göre bu proje, onların ilişkisine yeni bir boyut kazandırdı. Birbirine destek olan çift, bu ittifak sayesinde hem kariyerlerinde hem de özel hayatlarında birbirlerine her zamankinden daha fazla yakınlaştılar. Güçlendiren zorluklar her ilişkide olduğu gibi Barış ve Yağmur'un da kendine göre zorlukları vardı. Özellikle medya baskısı, yoğun çalışma temposu ve zaman zaman yapılan spekülasyonlar ilişkilerini zayıflatabilir. Fakat çift, bu zorlukları bir tehdit olarak değil, bir sınav olarak görüyordu. Geçirdikleri her zor gün birlikte, birbirlerine olan güvenlerini daha da güçlendirdiler. Özellikle Barış'ın gösterdiği sabır ve destek, Yağmur'un kariyerinde nasıl hızla yükseldiğini, bu aşkı nasıl bir aşka dönüştürdüğünü anlattı. Tamamen duygusal bir ilişkiyi gerçek ve